O tespihi alınca eline ne oluyor?
Yani ben de anlamadım. Delikanlı oluyorsun galiba. Mesela böyle önce ibne oluyorsun. Aa işte
İbneyi.
geçen gün erkek arkadaşım elle geziyoruz. Burnunuza korun lan.
Harbi amına.
Ne demek lan? Ne demek? Etek mi giymişsin lan? Küpe mi takmışlar?
Şey bugün küpe takar, yarın etek takar olacak.
Şerefsizler. Ha. Bak çıkart mesela bunu kolundan.
<laughs> İbne de.
Onu benim ben de giyebilirim.
Etek hakkında ne düşünüyorsun?
Bak pamuk şeker olduk.
<laughs> Verebilir misin? Ne biçim konuşuyorsun lan?
Dur dur bir dakika bir dakika.
Biraz artık başka tesbihle ilgili ne söylemek istersin?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ya double tesbih.
Double tesbih ya.
Ulan bayağı trigger lan şu an ben.
Vallahi be.
O ses neydi?
Tekmeyi falan getirsene kanka. Balgam falan at abi.
Eğer bu videoyu izliyorsanız
Öldünüz demektir.
Bunlar öldü.
<laughs>
<laughs>
Ben az önce ne gördüm?
çay şat iki tane. Artık bu kadar delikanlılık fazla. <laughs>
Oğlum yanmadın mı lan?
Boğazım ağrıdı amına koyayım.
<laughs> Lavuk var ya, solunum yolu enfeksiyonu olmuş ya.
Kameraya çay sıçramış.
Hadi ya.